İsmini söyleyince garip bir şekilde sarı dolar yediğimiz, para kazanmanın kapatıldığı malum örgüt dün feshini açıkladıktan sonra özellikle fesih açıklamasının içinde barındırdığı maddeleri de göz önüne alırsak insanların ilk beklediği şey ana muhalefetteki parti, hatta artık yüzde otuz dörtlük oyuyla birinci parti diyebileceğimiz C H P bu durumda ne diyecek diye bir beklentiye girdik. Tabii ki aşağı yukarı tahmin edilebilir şeylerdi ama yine de bu kadar orta yolculuk bunlara ne kazandırıyor? İşin doğrusu gerçekten çok merak ediyorum. Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu hala ama hala orta yolcu bir şekilde devam etmeye çalışıyor. Bu sırada DEM ne yapıyor? Şöyle bir geçmişe bakıp C H P'nin sürekli yaranmaya çalıştığı DEM'in neler yaptıklarına bakalım. Malum örgüt Cumhur İttifakı'na oy veren bize karşıdır tarzında açıklamaları bas bas bağırıyordu ve bunu da AK Parti seçim propagandası olarak kullanıyordu. Karşı taraf bilmiyor mu ki böyle bir açıklamanın AK Parti'nin işe yarayacağını? Tabii ki biliyordu ve buna rağmen bol bol açıklamalarda bulunuyordu. Bunu zamanında belediye seçimleri için de söylüyordu. Sürekli aynı maval okunuyordu. Örgütün açıklamaları AK Parti'ye oy kazandırabiliyordu. Bunu atıyoruz kenara. Son dönemlerde bakıyoruz. Özellikle on dokuz Mart olaylarında Ekrem İmamoğlu'nun hapse atılma sürecinde H D P'lilerin görevi açıkça bir şekilde protesto kırıcılığıydı. İnsanlar da o yüzden zaten bunları meydana almamak için bolca çabaladı. Açık açık gelmelerini istemediğimizi söylediğimiz halde inatla gelmeye çalışan bir kalabalık vardı. Biliyoruz ki o arada ne yapacaklar? Molotoflar havada uçuşacak. Biji serok lafları havada uçuşacak. Bunlar sizin protestonuz değil. Ve inatla protesto kırmak için de ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Zaten daha öncesinde de iktidarla anlaşmışlardı. C H P ise bu süreçte DEM'e şöyle davranıyordu. Aa siz iyisiniz, ay ponçiksiniz, ay cici, durun yanaklarınızı sıkalım. Tamam da senin böyle anlaşmaya çalıştığın, şirinlik yapmaya çalıştığın parti seni hapse atan partinin yanında bir ittifak kurdu. Sen niye bunlara yaranmaya çalışıyorsun? Ekrem de aynı şekilde, Özgür de aynı şekilde açıklamalarda bulundu. Mansur yine biraz daha dik durdu. Tanju bayağı sert çıkışta bulundu. Sezgin Tanrıkulu ise ho, o bayağı. Şu an o kutlamalarda halay çekiyor. Şöyle bir şey var. Yapılan anketler zaten ortada. Ülkenin yüzde yetmişi şu anki süreci desteklemiyor. Bu azımsanacak bir sayı değil. Kaldı ki dünkü açıklamalardan sonra o sayının daha da artacağını biliyorum. Hem demokrasi hem demokrasi deyip hem de halkın ezici çoğunluğunun sözlerini, sinirini, acılarını görmezden gelmek çok da demokratik bir hak olmuyor. Böyle bir durumdan sonra insanlar sizi artık ne derece destekler? O kısımda işte tartışılır. Elinize müthiş bir koz geçmişken yaptığınız tavırlar hala deme şirinlik yapma çalışması. Dem sol bir parti değil. Dem aşırı sağ bir parti. M H P'nin Kürt versiyonu. Orta yol kurabileceğin bir parti değil. Seni soykırımla suçlamış, sana sürekli hakaretler etmiş, kurucuna hakaretler etmiş, Lozan'ını görmezden gelmiş, Ve buna rağmen sen hala şirinlik derdindesin. Bu bir orta yol değil, bu bir dik duruş değil, bu bir omurgasızlıktır. Erdoğan'ın bir seçimde aday olabilmesi için yapılmış bir olayın önünü açmaktır senin bu açıklamaların. Kaldı ki daha anlaşmanın maddelerinde neler olduğu bile bilinmiyor. Kimisi diyor eyalet sistemi mesela. Bazıları bunu çok mantıklı falan düşünmeye başlar. Öyle akılsız olmayın lütfen. AK Parti'den bahsediyoruz burada. Erimiş bir partinin yapacağı hiçbir şeyi desteklememeniz gerekiyor. Şu an kriz anında bütün tuşlara basan bir AK Parti'den bahsediyoruz burada. Kaldı ki bu yaptığı hareketle de toplam oyları, ittifakının toplam oyları yüzde kırk ikiyi görüyor. Ha bunun karşılığında bunu arttırabilirler mi? Arttırabilirler tabii ki. FETÖ'yle barışıyoruz der. Olanlar geçmişte oldu der. Ona yönelik bir politika da çizebilir. Ona yönelik çalışan bir parti var. O partiye mesela iyi bir ayrıcalık da sunabilir. Sonra bir bakmışsın bir başka sıkıntılı grubu da içine alıp benimser. Ona ayrı ayrıcalıklar verir. yüzde ellilere çıkartabilir tekrardan. Ha elimizden bu konularda bir şey gelmez mi? Gelir. İnsanları bu konularda aydınlatmanız gerekiyor. Oy tercihlerini değiştirmeniz gerekiyor. Ailenizle konuşmanız gerekiyor. Böyle bir Sevir'in ikinci anlaşmasına benzer bir anlaşmayla varlığını sürdürebilecek bir partiye hala oy verebilen insanları akıllandırmanız gerekiyor. Yeri geldiğinde sert bir şekilde tartışmaya da girebilirsiniz. Sorun değil. Eninde sonunda onların bir kısmı bile aydınlanabilir. Şu an AK Parti dibini yaşıyor. M H P aynı şekilde dibini yaşıyor. Şu an Zafer M H P'nin hemen dibinde. İyi Parti M H P'nin hemen dibinde oy oranı olarak. Çok değil, sadece yüzde iki, yüzde üç oy kaybı bile bunları sonraki seçimlerde siyasi alandan artık komple kaldırabilir. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.